Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Köpeğim tuvalet eğitimi olmasına rağmen zaman zaman buna uymuyor. Neler tavsiye edersiniz? Şeklinde herkese hitap eden sorulardan bir tanesi. Tuvalet eğitiminin de aslına bakarsanız diğer komutlardan veya diğer otorite kurma konusundan hiçbir farkı yok. Köpeğimizin tuvalet eğitiminde tolere edilebilecek hataları var. Bir de kesinlikle uyarılması gereken hataları var. Şimdi bu hangisine girdiğine bağlı, hata yapıyor demiş izleyicimiz. Şöyle ki köpekler bazen tuvaletlerini pedlerine yapmaktan bahsediyorum şu an. Tuvaletini mesela ön ayaklarını pede koyarlar. Farkında olmadan tuvaletini pedin kenarına veya biraz dışına yaparlar. İşte ön ayakları pedde olduğu için kendilerinin pede yaptığını düşünerek bunu yaparlar. Bu tam olarak uyarılacak ve kızılacak bir hata değil. Çünkü bu sefer köpeğimiz kendini pedde zannettiği için bu hatada biz onu uyarırsak pede yapmanın yanlış olduğu kanısına varabilir ve pedden farkında olmadan iyice uzaklaştırabiliriz. Mesela bu tolere edilebilecek hatalardan bir tanesi. Ama işte ped burada dururken gidip tamamen alakasız yere yapması, bu tuvaletini bildiği halde yapıyorsa tuvaletini iyi bilmediği anlamına gelebilir. Onun tuvaleti üzerinde biraz daha çalışmak gerekebilir. Veya da farklı bir hata daha var. Köpeğinizin bilerek ve kasıtlı olarak gözünüzün içine baka baka daha mesela işte önünüzdeyken size bakarak tuvaletini odanın ortasına yapması veya da siz evde yoksunuz, gitmiş sizin yatağınıza çıkmış, sizin yatağınıza yapmış veya ayakkabınıza, terliğinizin üzerine yapmış. Şimdi bunlar farklı hatalar. Bunlar aslında köpeğinizin hata yapması değil, size ceza vermesi anlamına geliyor. Yani köpeğimizin yaptığı her şeyi ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Neden yaptığını. İlk örnekteki tamamen farkında olmadan doğruyu yaptığını düşünerek yaptığı bir hataydı. İkinci örnekteki yani işte odanın farklı yerlerine yapması tuvalet eğitiminin iyi oturmadığını bize gösterebilir. Ama kasıtlı olarak gözünüzün içine baka baka veya da işte yatağınıza çıkarak yaptığı hatalar tamamen sizin otorite eksikliğiniz olduğunu, köpeğiniz tuvaletini nereye yapması gerektiğini biliyor dahi olsa Bir sebepten size kızdığı için, nasıl ki biz bir hata yaptığında onu cezalandırıyorsak, o da siz işte diyelim evde onu yalnız bıraktınız, gittiniz ve bu onun hoşuna gitmeyen bir konu. O da bu konuda size ceza veriyor ve tuvaletini normalde yapmaması gerektiğini bildiği bir yere yapıyor. Bu da tamamen otoriteyle alakalı bir şey. Siz köpeğinizin üstünde otorite kuramamışsınız, köpeğinizin lideri olamamışsınız. O da sizin lideriniz oluyor ve kendinde size ceza verme hakkını buluyor. İşte sen beni bıraktın, gittin, yalnız bıraktın, al ben de sana ceza veriyorum şeklinde. En sıkıntılı hata bu. Bunun da düzeltilmesi için bir temel itaat eğitimi gibi otoritenizi yükseltecek bir eğitimle veya da genel olarak işte her zaman söylediğim gibi kurallar koyup da uymadığında ona kızan taraf olarak otoritenizi acilen köpeğiniz üzerinde yükseltmeniz anlamına gelir. Dolayısıyla burada köpeğin tuvalette hata yapmasından daha önemlisi nasıl bir hata yaptığı ve onun bakış açısından bunun nasıl değerlendirilmesi gerektiği şeklindedir.